Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili din kardeşlerim, İnşallah Teala Rabbim lütfeylerse e, Kur'an-ı Kerim anlamak ve hayatımıza geçirmekle alakalı hazırlamış olduğumuz e, bir yazımızı sizlere aktarmaya çalışacağız İnşallah Teala. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet sevgili din kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bizlere okumamız ve hayatımıza geçirebilmemiz için indirildi, değil mi? Emir ve yasaklarına uymamız, gönül gözüyle yaratıcımıza bakabilmemiz, dinimizi, imanımızı yaşayabilmemiz, güzel ahlaka erişerek hakikati görebilmemiz, Allah'a yakınlaşabilmemiz, Allah'a kulluğumuzu gerçek manada yapabilmemiz, Onun rızasını kazanabilmemiz ve Rabbimizi tanıyabilmemiz için, adaleti sağlayabilmemiz için, adil olabilmemiz için, zulmedenle mazlumu ayırt edebilmemiz için, aklımızı kullanabilmemiz için, hayrı ve şerri birbirinden ayırt edebilmemiz için, doğru yolu bizlere tarif eden bir rehber olarak Rabbimizin kelamı, sözleridir. Kur'an'ı anlamak demek Rabbimizi tanımak demektir. Kur'an'ı anlamak demek Rabbimize değer vermek demektir. Rabbimizi sevmek demektir. Rabbimizin sözleri o kadar derin manalar içerir ki okuyan kişi gönül gözüne göre mana derinlik alabilir. Lakin ayetlerde Rabbimizin belirtmek istedikleri açık ve nettir. Anlaşılmaz değildir. Lakin mühürlenen kalpler, duymayan kulaklar ne görebilir ne de duyabilirler ve yanlış anlarlar. Bir de paslanan kalpler, tozlanan kulaklar, maneviyatını körelten Kur'an'ı eline almayan insanlar vardır maalesef. <clears throat> Maalesef bu kardeşlerimiz Kur'an'ı eline almak bir yana, belki yaşı buluğ çağına epeyce geçmesine rağmen, yıllar geçmesine rağmen Rabbim bana indirdiği bu rehber kılavuz olan kitabında ne kelamlar etti, bana ne sözler etti, bana nasıl hitap etti, beni yaratan Allah benden bir isteği var mı, bana sesleniyor mu, neyi emrediyor, neyi yasaklıyor, ne söylüyor? Duyuyoruz ama ben kul olarak bizzat onun sözünü kelamından okudum mu? Onunla konuştum mu? Hangi ayette nasıl buyurmuş, ne demek istemiş, ne olmuş da bu ayet inmiş, ayetin iniş sebebi nedir, neler yaşanmış, o zamanlarda yaşanan durumlar, ibretlik hikayeler neler, nelerde ne tür günahlar işlenmiş?
Nerelerde? Ne tür günahlar işlenmiş? Rabbim neden kızmış? Hangi nelere kızmış? Belalar yağmış. Peygamberlerin kıssaları neler? Neler yaşamışlar? Kavimlerine gelen belalar neler? Ne tür ibretlik kıssalar vardır? Neler çıkarmam gerek? Ne türlü dersler almam gerek? Kaç tane ayet ezber yaptım, okudum, hayatıma geçirdim? Hangi ayete göre yapmak istediğim amelleri yaptım? Hiç Kur'an'ın yönlendirmesiyle hayatımda amel ettim mi? Kur'an okudum, Allah böyle buyuruyor, benden bunu istiyor, başım gözüm üstüne deyip onun buyruğunu, Allah'ım bak senin kelamını okudum, sen böyle buyuruyorsun. Ben sen beni sev diye senin emrini, senin rızan için yapıyorum. Rabbim dedik mi? Böyle bir amelimiz oldu mu? Hiç Müslümana Rabbimiz ayet-i kerimesinde böyle buyuruyor diyerek bir Müslümana tebliğ yaptık mı? Bir Müslüman kardeşimizin zulmüne engel olduk mu? Ya da bir Müslüman kardeşimize iyiliği emrettik mi? Kötülükten sakındırdık mı? Yoksa bahane mi dedik? Bana ne mi dedik? Bana dokunmayan bin yaşasın mı dedik? Yoksa utandık mı? Allah'ın dinini konuşmaktan, yoksa kınanmaktan mı korktuk? Nedir bu denli kapatan? Allah'ın kelamından uzaklaştıran, okutmayan, elimize Kur'an'ı aldırmayan nefsimiz, benliğimiz mi? Ben yapar, yaparımcılığımız, bilmişliğimiz, kendimize güvenimiz miydi? Kibrimiz miydi? Neydi ilim? Bir deryaya daldın mı dalarsın ama önemli olan faydalı ilimdir. Faydalı ilmi talep etmek istemek, o yönde gayret ve azim etmek gerekir. Demem o ki sevgili canlar, Kur'an'ı sevelim. Kur'an ile haşır neşir olalım. Birbirimize Kur'an okumayı tavsiye edelim. Kur'an'ı anlayarak okuyalım. Hem Türkçe anlayarak okuyalım, hem tefsir okuyalım, hem Arapça öğrenelim, okuyalım, öğretelim, öğrenelim inşallah. İnsanlığa faydalı olalım inşallah. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir buyuruyor değil mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Rabbim ümmeti Muhammed'e hidayet lütfeylesin. Rabbim Kur'an ve sünnet çizgisi üzere bir yaşam ihsan eylesin. Yeniden Kur'an'a dönmek ümidiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.